Pekmezim. Ay şöyle bir karşılıklı karı koca çay içelim dedim. Buyur canım.
Çok teşekkür ederim karıcığım. Aha da çay yok.
Aa! Ay Pekmezim ben çayları koymayı unuttum. Ay kafa kalmadı vallahi. Neyse biraz daha demlensin ondan sonra koyarım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de işte görev icabı bir takım...
O ne? Defteri öyle ha?
Bu defter...
Ah! Ay anladım. Anladım. Sen var ya. Ay canım benim ya. Yaptın değil mi sonunda? Hani geçen sene sana demiştim ya bana olan duygularını, hislerini bir deftere yaz diye. Ha? Onu mu yazdın? Getir okuyayım hadi ver.
Aa, ya bu defter o defter değil ama o senin dediğin şiir defterini söyle. Şiir defteri şeyde ya. Bu Zavazingo'nun içinde. Aa, burada işte. Burada bak. Burada. <laughs> Küçücük ama içi dolu fıçıcık.
Küçücük.
Bak bak. Okuyayım istersen.
Oku.
Seviyorum seni manidar. Bak şiir böyle başlıyor. Al al gerisini sen oku al. Bak, oku sen.
Sahi mi?
Seviyorum seni manidar.
Seviyorum seni manidar.
Manidar.
Bu ülkede kanun var, nizam var.
Var. Var.
Kanuna karşı gelen olursa dünyayı ederim dar.
Heh. Heh, dar ederim. Allah'ıma dar ederim. Heh.
Bu kadarcık mı yani? Hepsi bu mu?
Budur, evet.
Yazıklar olsun sana Pekmez yani.
Ya niye manidar? Sonunda işte kafiye tutuyor. Var, manidar, kanun var. Dar ederim dar.
O zaman ben de sana kafiyeli bir cevap vereyim, olur mu?
Hı.
Aşk olsun sana Peker Pekmez. Bu kadar romantizm manidara yetmez.
Ha. <laughs> Kemal'e bak ya. Ne kadar acayip çıkmış ha. <laughs> Manidar. Gelsene. Gel bak ne göstereceğim sana, gel.
Of, hiç ilgilenmiyorum Pekmez'im.
Bak çok önemli bir görev için gittim kağıthane nikah memurluğuna. Memura dedim ki çok önemli bir cinayet soruşturması için bana dedim 2-3 saatliğine dedim nikah kütük defterini verir misin? O da bana veririm dedi. Aman bir şey olmasın dedi. Ben de dedim aynen tertemiz sana geri getireceğim dedim. Gel bak burada kim var. Kemal'e bak armut gibi çıkmış. <laughs> Ay Cazibe'ye bak nasıl çıkmış. Bak manidarcığım şimdi bunların evliliklerinin sahte olduğunu ispat edersem inan olsun ki dedektiflik bürosunda bana özel bir masa verecekler. Mesleki kariyerim için çok önemli. Tabii nasıl yakalayacağım? Bu defterdeki imza ile apartman aidat defterindeki imzayı karşılaştıracağım. Bakacağım bir aynı imza mı yoksa sahte imza mı? Islak imza mı, sahte imza mı? Karşılaştıracağım ve bu işin içinden çıkacağım. Apartman gelir gider makbuzu. İmza Kemal Kükreyen. <laughs> Evlilik kütüğüne bakıyoruz. Kemal Kükreyen. İmzaya bak, çakma. <laughs> İmzanın ıslak olup olmadığını ispatladım işte. Tamamdır. Yakalandın Kemal. Yakalandın. O imza bu imza değil. Burada da sahtekarlık yapmışsın. Yakalandı Kemal Kükreyen, sahtekar Kemal.
Ne yapıyorsun mır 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 kendi kendine? Bir şey çıkmadı değil mi?
Sana öyle geliyor. Kemal Kükreyen yakalandı. Sahtekarlık var. Islak imza burada, sahtesi burada. Gel bak, kendi gözünle gör. Gel, gel.
Aman ben ne anlarım ıslak imzadan filan.
Gel imzalara bak, karşılaştır. Hangisi gerçek imza? Gel.
Hangisi? Ben nereden bileyim?
Bak, bak, bak.
Ay, ay çok pardon.
Ah!
Çok pardon. Ay elimde olduğunu unuttum ben onun. Çok özür dilerim Pekmez'im. Ay rezil oldu. Ay hadi pek.
Ah! Ah!
Şunu nasıl silsek? Bak tavukları yere attım, bir şey olmaz.
Allah'ım!
Kurut.
Çenen kopsun. İmzanın tam ıslak olmadığını ispat etmek istiyordum. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ben nikah memuruna ne diyeceğim manidar? Ha? Ne diyeceğim?
Aman ne diyeceksin canım? Bir şiir yazarsın olur biter. Ne de olsa bu konuda çok iyisin değil mi canım?
<laughs> Ya sen ne rahat bir kadınsın ya. Hayatımı mahvettin. Ya biraz bana yardım et ya.
Niye yardım edeyim canım? Sen bana önce doğru düzgün bir şiir yaz, ondan sonra sana yardım ederim. Bu kadar basit.
Hay Allah'ım ya. Kadın manyak şiire taktı ya. Ben burada hayat mayat meselesi uğraşıyorum. Ben nikah memuruna ne diyeceğim şimdi ya? Ha? Ne diyeceğim nikah memuruna? Çorba mı düştü diyeceğim kütüğe.
Kıyamam ben sana, kıyamam. Hayatım al bir tane karpuz ye, vallahi bal gibiymiş, bal bal bal, al al. Aa, ama sen de sakarsın, sakarsın.
Karpuz tam Kemal'in suratına düştü şimdi de ya. Kemal.
Dur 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 alayım şunu. Hay Allah'ım, bir peçete vereyim.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.